Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü ürünümüz Gamepower Aero Ultra Wireless ve Bluetooth özelliği olan kablosuz bir kulaklık. Şimdi sizinle birlikte bunun kutu açılımını yapacağız. İyi seyirler. Ürünümüz diğer kulaklıklara nazaran daha farklı bir kutuyla gelmiş. Şöyle şekilli bir kutu yapmışlar. Karşınızda Gamepower Aero Ultra. Öncelikle şöyle minik bir kutusu var. Bu minik kutuyu hemen açmak istiyorum. Bu minik kutunun içinden tak çıkar olan mikrofonu çıkıyor şu şekilde. Kenara alıyoruz. Daha sonrasında ise kablolu bağlantıları da mevcut. İsterseniz kablolu da kullanabilmek için. Bir diğer detay ise şu cihazımız. Bu cihazımız ise wireless ve Bluetooth bağlantılarını yapabilmek adına şöyle bir cihaz. Bu cihazın bir güzelliği de şuradan takıp çıkarılabiliyor olması. Şu aparatımız wireless'lar için telefonunuza da takabilmeniz adına. Bu ise bilgisayara bağlayabilmeniz adına. Böyle bir güzellik olması gerçekten güzel. Diğer türlü diğer uçlar sadece ya U S B'li ya wireless şeklinde oluyordu. Böylesi iki ucumuz birden mevcut. Kullanmadığınız zaman bu şekilde de takıp devam edebilirsiniz. Gelelim ürünümüze. Kutusundan ilk çıkardığımızda şöyle bir tablo bizi karşılıyor. Gördüğünüz üzere. Petlere gelecek olursak petler hafızalı petleri arkadaşlar. Yani şöyle eğip büktüğünüz zaman gördüğünüz üzere tekrar kendi şeklini alıyor. Ürünün diğer detaylarına gelecek olursak hemen şurada gördüğünüz üzere bir adet açma kapama tuşumuz mevcut. Burada ses açma ve kapama tuşumuz mevcut. Mikrofon açıp kapama tuşumuz mevcut. Burada bir adet Type-C çıkışımız mevcut. Şarj edebilmeniz adına. Şurada ise arkadaşlar mikrofonun tak çıkar bölümü mevcut. Bu detaysa ister Bluetooth'lu kullanacaksanız bunu Bluetooth sekmesine getiriyorsunuz. İsterseniz wireless şeklinde kullanacaksanız iki nokta dört gigahertz olan wireless seçeneğine getiriyorsunuz. Ürünümüz bu şekilde yaklaşık yedi yüz elli mAh bir bataryaya sahip, yirmi saat kullanıma sahip olduğu söyleniyor.
Başka herhangi bir özelliğinden bahsedecek olursam daha ilk defa kutu açılımını yapıyorum. Deneyimleyip, tecrübe edip sizlere bu şekilde aktarmak isterim açıkçası. Üründe fazla bas olmadığı söyleniyor aynı zamanda. Deneyip göreceğiz. Ee, Gamepower'ın iddiası bu ürünü oyuncular için tasarladıkları. Yani yüksek desibelleri mevcut tabii ki ama yani oyunlarda çok da bas ister misiniz tartışılır açıkçası. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkürler. Kalın sağlıcakla, görüşmek dileğiyle.